Evet, Günaydın Kliniğimizdeyiz. Sevgili çok eskiden tanıdığımız bir hastacığımız burada. Dünden beri beni telefonla, WhatsApp'tan arıyor, yazıyor, oluyor. 2 gündür, 3 gündür değil mi?
Hı hı.
Ağrı, başım ağrıyor, başıma, beynim ağrıyor. Anlat, ağrıyı tarif et bakayım.
Yani neden ben de anlatamıyorum ama sürekli ağrım var başımda.
Beynin ağrıyor.
Yani ne olduğunu ben de
Gel buraya gel. Şimdi bu müzikten dolayı gel. Russian Büşra sen de gel. Senin de başın ağrıyor değil mi çok zaman zaman? Beyninin neresi ağrıyor?
Yani şu kısım.
Hı. Beynimiz ağrır mı?
Hayır.
Neden?
Yani beyin ağrımaz da ona etken <laughs> olan neden? Yani salgılanan dün bahsettiğimiz hormonu.
Hayır. Beyin ağrır mı?
Hayır ağrımaz.
Neden?
<laughs> Yani şimdi
İnsanın beyni ağrır mı?
ya ağrımaz herhalde yani ama şurada ağırlık var, şuralarda ağırlık var.
yani o burundan gelen
Hani evet.
Bir dakika, ben soruma cevap ver.
yani.
Kıvırtma. Beyin ağrır mı?
Tamam hayır ağrımaz.
Neden?
Tamam anlatıyorum işte.
Russian Büşra geç buraya. Söyle. Neden ağrımaz beyin? Hadi bakalım. Beyin ağrır mı ağrımaz mı? Bunu bir anket yapalım.